Severler, makinemin çift dikiş özelliği, çift iğne özelliği yok. Bu makinede ilk defa çift iğne çalışması yapacağım. Çift iğne çalışması yapmadan önce e, dikmek istediğimiz parçanın e, kol boylarının eşit olmasına, iğnelerken eşit olmasına, etek boylarının iğnelerken yine eşit olmasına e, bu şekilde ikiye katlayarak, düzenleyerek iğneledikten sonra makine dikişimize başlayacağız. Dikiş esnasında iki iğneye de ip geçirmek zorunda olduğumuz için bir buraya ip taktım. Bir de e, çift iğne özelliği olmadığı için bu makinede o mekanizması da yok. Diğer ipimi de buradan aşağıdan aynı dikiş yollarını iki ipi birden tek seferde geçirdim. Buralardan dikiş ip geçiş yollarından geçirdikten sonra burada küçük bir ayrıntı, iki ipi birbirinden ayrı yerlerden geçirdim. Işığını yakarsam belki biraz daha net görülür. İpin birisini e, şuradan son iğneden önceki son ip geçirme yerimizden geçirmedim. Birini oradan geçirdim, diğerini dışarıdan getirdim. İlk defa böyle bir denemeyi sizlerle birlikte yapmış olacağım. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Dikiş makinemdeki ayarlarıma da gelince en son e, ilik açarken bırakmışım makinemi. Dikiş adımımızı ayarlıyoruz. iki buçuk üçe yakın. Buradan da düz ip, pardon burayı iki buçuk üç değil, pardon çok özür dilerim. S ikiye getirdim. Buradan da düz dikiş seçeneğimi seçtim. S iki penye ve triko dikişlerde bir ileri bir geri hamle yaparak e, esneyen kumaşta dikişin sağlam ve sökülmeden yapılmasını sağlıyor. Şimdi kumaşımızı ilk önce bluzun etek kısmını dikeceğim. Daha evvelden iğnelediğimiz için küçük bir düzeltme ile, hadi bismillahirrahmanirrahim, çift iğne ile aynı hazır bir bluzmuş gibi bir hava vermek istiyorum. O yüzden çift iğne çalışmak istedim. İnşallah sonucumuz güzel olur. İlk hamlelerimi elle yapıyorum. Sonra pedalıma basıyorum.
Çok şükür şimdilik bir sıkıntı yaşamadık. Dikmeye devam edeceğim. Dikişimizde gördüğünüz gibi e, kumaşla aynı renk ip bulamadığım için beyazdan daha farklı bir renk, sarıya yakın bir renk kullanıyorum. Dikişin arka yüzü çok berbat olmuş.